Sıcacık, neşeli bir hikayeyle içimizi ısıtan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi her bölümde izleyiciye keyifli anlar yaşatmayı başarıyor. Dizinin sıkı takipçileri kadroda yer alan oyuncuları da bir hayli merak ediyor. Takipçilerimizden gelen istek üzerine Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi oyuncularının dünden bugüne değişimlerini araştırdık. Severek izlediğiniz dizinin oyuncularının değişimlerine çok şaşıracaksınız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dizinin kuzeyi İsmail Demirci. Üniversiteden bilgisayar programcısı olarak mezun olan Demirci, daha sonra hayallerinin peşinden gitmeye karar verir ve Anadolu Üniversitesi tiyatro bölümünde öğrenimini devam ettirir. İşte başarılı oyuncunun dünden bugüne olan değişimi. Merve Şen. Dizi oyunculuğunun yanı sıra tiyatro oyunlarında da aktif olarak yer alıyor. Yetenekli oyuncunun eski ve yeni halini sizler için karşılaştırdık. Dizinin Seferi Toygan Avanoğlu. İlk defa Düşman Kardeşler isimli diziyle karşımıza çıkan Avanoğlu, Kuzey Yıldızı dizisindeki rolüyle çok sevildi. İşte şimdilerde 42 yaşında olan başarılı oyuncunun önceki hali. Pembe karakteri, gerçek adı Zeynep Kankonde. Sosyal medyada paylaştığı videolarla da çok sevilen başarılı oyuncu ilk televizyon deneyimini 2005 yılında yaşamıştır. Yetenekli oyuncunun çocukluk halini görünce çok şaşıracaksınız. Sizler için Kankonde'nin önceki ve yeni halini karşılaştırdık.
Gizem Güneş. 1995 doğumlu genç oyuncu, Fransızca öğretmenliği mezunudur. En büyük hayalinin uluslararası projelerde yer almak olduğunu söyleyen Gizem Güneş'in dünden bugüne olan değişimine çok şaşıracaksınız. Dizinin Gökçesi Berfin Nilsu Aktaş. Gigi Hadid'e benzerliğiyle çok konuşulan güzel oyuncu, Geleceğin Starı isimli yarışma programıyla tanınmaya başlamıştır. 1998 doğumlu Aktaş, gün geçtikçe güzelliğiyle büyülüyor. Genç oyuncunun çocukluk fotoğrafına baktığımızda ne kadar güzel biri olacağının o zamandan belli olduğunu görebiliriz. Cezmi Baskın. Diziye Yaşar karakteriyle renk katan isimlerden biri o. Usta oyuncu şimdiye kadar Türk televizyon tarihinde önemli yer edinmiş isimlerden biridir. İşte Cezmi Baskın'ın dünden bugüne olan değişimi. Aslıhan Güner. Dizide yıldız rolünü başarıyla canlandıran güzel oyuncu, kameralar karşısına ilk kez 2002 yılında yayınlanan Sırlar Dünyası adlı diziyle geçmiştir. Rol aldığı Şefkat Tepe dizisiyle de adını geniş kitlelerce duyurmayı başarmıştır. Aslıhan Güner'in dünden bugüne olan değişimine görünce ise çok şaşıracaksınız. Korcan Kol. Yakışıklılığıyla başarılı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'a benzetilen Korcan Kol, vücut geliştirme ve kickboksla uğraşıyor. Yetenekli oyuncu bir süre modellik de yapmıştır. Kuzey Yıldızı İlk Aşk oyuncunun ilk dizisidir. İşte oyuncunun eski fotoğrafları.
Poyraz karakteri, gerçek adı Burak Can. Yetenekli oyuncu daha çocuk yaşlarından ekranlarda rol almaya başlamıştır. Neredeyse gözlerimizin önünde büyüdü diyebileceğimiz Burak Can'ın eski ve yeni halini karşılaştırdık. Ferda Kaynar. Hanife rolünü canlandıran Ferda Kaynar, dizi oyunculuğundan daha çok tiyatro oyunlarında yer almayı tercih ediyor. Başarılı oyuncu dünden bugüne hiç değişmemiş gibi görünüyor. Dizinin minesi Aslıhan Kapanşahin. 2000 doğumlu genç oyuncu henüz çocuk yaşlarından itibaren dizilerde rol almaya başlamıştır. İşte gözümüzün önünde büyüyen güzel oyuncunun dünden bugüne olan değişimi. Uğur Demir Pehlivan. Aslen Artvinli olan başarılı oyuncu kameralar karşısına ilk kez 1998 yılında geçmiştir. Bugüne kadar birçok önemli dizi ve filmde yer alan Demir Pehlivan'ın dünden bugüne olan değişimini karşılaştırdık. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz dizide en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda kendi fikirlerinizi ve yeni video önerilerinizi yazmayı unutmayın.
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The note weren't right.